Ahsen. Hadi anlat bakalım nereye geldin? Nereye geldin? Korkuyor musun?
Evet.
<laughs> Korktun mu? Hı? Evet arkadaşlar, bugün bakma günümüz.
Anne. Anne şunu alacağım.
O bir araba o.
Anne bakar mısın?
Bu ne ki?
Anne önce bakacağız.
Bu saç boyama, evet.
Anne bak şaş boya.
Bebekler. Bu ne Ahsen?
İstiyorum. Deniz kızı koy.
Hayır, onu koy yerine bakalım.
Bilmiyorum. Aa.
Bak, hay bilmediği şeyler niye alalım? Evet gel.
Anne sürpriz.
Aa Asel bak, gördün mü? Bak evi var.
Anne yok, bu sürprizi alacağım.
Karavanı. Hayır, onu oraya koyuyorsun geri. Hayır Ahsen'cim bak kapalı.
Sürpriz.
Bunları o yüzden ellemiyoruz.
Anne bunu yapamam. Çok zor olur bana.
Anne çok.
Evet, neler alacağımızı bekleyin değil mi? Sürpriz.
Ay bak
Evet kızlar, neler aldınız oyuncakçıdan bakalım.
bundan aldık arkadaşlar.
Oo, elektronik pop-it. Bu da suyla resim boyama.
Ben
Evet. Asel de bundan beğendi. Sonra elektronik pop-it'i de Aden'e aldık. Bir de Asel Alyan'ı aldı biliyor musunuz? Şu an <laughs> poşetten çıkarmaya çalışıyorum.
bakın ben aldım aynısını.
Evet, Rubik küp aldı. Bakalım bunu yapmayı öğrenebilecek mi?
Bunu mu?
Evet. <laughs> O bozulunca yapmaya çalışıyorsun çünkü.
Evet. Arkadaşlar bu kalemi burada. Aynı rengi mi?
Çünkü aynı olmasın diye böyle deniz kızı.
Açalım mı?
O kalemi neyle dolduracaksın Ahsen?
Ee, şöyle.
Su ile dolduracağız değil mi?
Açayım mı?
Evet, aç bakalım nasıl oynanıyor.
Welcome to the puzzle game.
Evet, başla bakalım. Yanlış yaptın.
Ne oldu?
Bak bas yananlara şimdi. bir, iki, üç tanesi yanıyor. Bas onlara. Yapamadın.
Ne oldu?
Bassana, yananlara basacaktın.
Anne açar mısın?
Bekle, açacağım. Şimdi yananlara bas. Yananlara bas.
Canım.
Yananlara bas. Bas bas. Yukarıda da vardı ya. Yanlış yaptın. Evet, yananlara basıyorsun, sonra hızlanıyor gitgide arkadaşlar. Eve gidince sulu bu Ahsen'inkini de göstereceğiz size. Değil mi Ahsen?
Anne açar mısın? Ay şu, şuna basmış.
Tamam. Açayım. Evet arkadaşlar, şimdi Asel yeni oyuncağını size deniyor.
Anne ve ve.
Bas. Bak getir bakalım Ahsen. Evet hızlı. Ahsen, Ahsen, Aden bekle. Bak oo yandın. Bir daha.
Al ablacığım. Al abla.
Evet. Oo, çok ışıklı olanlara basacaksın. Yanlış ışıklılara basacaksın sadece.
Yani.
Bak heh, buna evet. Evet.
Buna?
Evet, evet.
Buna?
Evet.
Buna?
Evet hızlı. Gölge gibi ışık olanlara basmıyoruz. Evet. Ahsen ışığı yaksana. Bir de oyunun gerçek... Evet.
Ay, ay.
Ahsen ışığı yak bakayım.
Ay ay.
Wow. Rengi de çok tatlı değil mi? Pembiş.
Kazandım.
Kazandın işte. Oo. Görüşürüz.
Ben yapmadım.
Tamam. Sana vereceğim. Bağırma.
Hadi ver.
Tamam. Aşağı göstersene nasıl olduğunu.
Bak şöyle. En çok renkli olanlara basıyorsunuz.
Burası kapalıyor.
Evet.
Evet. Burasından basınca, bir dakika. Tersten basınca popitler düzeliyor, değil mi?
Evet, anne şuralar düğme değilmiş, ellermiş.
Onlar süs. Evet. Sonra bu, hayır, süs.
Elleri mi?
Sonra buradan bas açılıyor. Bak getir bir dakika, bir şey daha göstereceğim.
Evet. Şuradan.
Evet. Buradan ses kısılıyor. Buradan da oyunu değiştiriyorsun galiba. Farklı farklı oyunlar açılıyor.
Memorize mode.
Evet bak başka bir oyuna geçtim mesela.
Nasıl bu?
Düzelt şimdi arkayı.
Nasıl oyun?
Ama basman gerekiyordu. Bak.
Basmaya mı çalışacağım?
Welcome to the puzzle game. Level
Tamam. Bas. Düzelt şimdi. Evet. Şimdi çok yananları. Evet. Beğendin mi oyuncağı?
Hı hı. Ha, bir tane çocukta aynı oyunu görmüştük.
Ah sen gelsene, sen de oyuncağını göster. Ah sen gelsene, sen de oyuncağını göster.
Şuna basacağım mı?